Dur dur abi, fotoğraf çekiyor.
Göreve geldiğimiz ilk günden beri Eflani çiftçisine yardımcı olma anlamında kanatlı hayvan dağıtımına devam ediyoruz. Her, kanat, her açıda olduğu gibi Eflani tarımını ayağa kaldırmak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Vallahi tahmin ediyorum iki bin beş yüz civarında hindi dağıttık. Eflani'de hindi bir gelir kapısı oldu. Daha da güzel şeyler olacak inşallah.
Dört.
Arkadaş o şey diyor. Bir, bir kilo toplayamamış civcivler.
Cavit Akyüz. Mustafa Ünal.
Hindi alıyoruz işte. Kışın e, büyütüp satmak amacıyla. İnşallah hayırlı olur. on beş. Süleyman Erdem.